Hayvan herifler! Köy yerinde dul bir taze. Heriflerin gözü döndü ki büsbütün.
Akılları başka yerde miydi ki o gelmeden?
Aman aman, tepemden insin de benimki, kimin üstüne binerse binsin.
Aa, ayıptır, hem de günahtır, o da bir bacımız değil mi?
İşvesine güvenen çengi başı olur.
Nikahının tazeliğine güveniyorsa!
Hele de senden güzeli ortalarda salınırken!
Elif'im anlı şanlı ağaya bile hedemedi zamanında. Demedi de kaçıp gitti bu diyarlardan. Bizim sümüklü herifleri ne etsin?
Ee, şimdi ne demeye dönüp geldi öyleyse?
Ee? Söylüyor, çok doğru, kil bastırmalı, kil!
Çekil! Ne kili yahu? Allah bilir çocuğunu düşürüyor kızcağız! İlçeye, doktora yetiştirmeli tezelden!
Ne oluyor yahu, ne oluyor?
Hanginiz bunun kocası?
Benim! Ne olacak ki?
Ay, Allah'ından bulasıca! Piçini doğurana kadar uçkuruna sahip olabilseydi hiç değilse! Her gün, her gün!
Öyle ya! Hem bunca ağır işe sür, hem de karnı burnunda kızcağıza! Ayıp değil mi?
Ne olurmuş karnı burnunda diye? Biz erkek değil miyiz yani?
Ay! Ay!
Traktör var mı bu köyde?
Ağanın var ama... izin verir mi ki?
Bu traktör çalışıyor değil mi?
Evet.
Bir hastamız var, acele şehre yetişecek.
Yani bilmem ki, ağa evde yok, ona sormadan...
Ee, asar mı seni? Keser mi? Ne yapar?
Öyle ya. Ne yapabilir ki? Hadi yürüyün.
Hadi! Yavaş verin bana. Tamam. Geçecek şimdi kardeş, geçecek. Kaç zamanlığına geldin bizim köye?
Ağanın makinelerini onarana kadar. Sekiz on gün daha işte. Sonra da ver elini ekmek kapısı neredeyse oraya.
Eh, gelmişken sırf ağaya değil, köylüye de bir faydan dokunmuş oldu desene.
Tehlikeyi şimdilik atlattı sayılır. Kocası sen misin?
Evet.
Gel benimle, sana söyleyeceklerim var.
Hay Allah! Hani her işte bir hayır vardır derler ya, baksana! Aile planlaması.
Dertsiz başına dert mi alacaksın be bacım? Şehirlerde bile anca bir arpa boyu yol alabilmişken köy yerinde.
Belki haklısın ama köylü kadının derdi de hepsinden büyük.
Ya kocaları?
Kim bu?
Ne bilelim.
Siz! Her birinizin bugünkü hali yani.
Tövbe be bacım, erkek adamın sırtta çocuk taşıdığını görmüşlüğün var mı hiç bu köyde?
Söyleyene değil, söyletene kulak ver. Onun da günü gelir bakarsın.
Estağfurullah.
Her neyse. Zamanında doktora yetiştirmeseydik, Meryem kız canından oluyordu bugün. Hepinize ibret olmuştur inşallah. İşte, Recep arkadaşınız şahit. Hoş, hepiniz de bilmez değilsiniz ya. Bugüne kadar nice kızınız, bacınız, karnı burnunda çapa sallarken can verdi. Çocuk uğruna.
Allah'ın takdiri neyse o olur kızım.
İnsanı kötü kötü söyletme Halil emmi. Kızcağızların habire karnının şişmesi de mi takdiri ilahi? Uzun sözün kısası. Sağlıklı ve mutlu aile için aralıklı doğum. Şimdi, gebelikten korunmak için size en uygun yöntem acaba hangisi? Canım her neyse! Bundan ötesini karılarınıza anlatırım, onlar da size. Kasım emmi, şunları dağıtıver bir zahmet. Okuması olan olmayanı anlatsın.
Hey! Karnım ağrıyor diyeni tahterevanla şehre götüreceğiz bundan böyle.
Doktor dedi ki, üstüne varma bir zaman, tarlada da çalışmasın, yoksa maazallah.
Hmm, karılarla çapa sallamaya pek mi heveslisin yoksa?
Tövbe, tövbe!
Ver bakalım. Oğlum, babanın malı mı traktör çekip gidiyorsun dağa taşa? Dul karılara fiyaka mı yapıyorsun yoksa he? Ne bakırsın öyle, hı? Benzinin parası haftalığından kesilmiştir bilesin.
Canın sağ olsun.
Bir poklar dönüyor.